Vallahi on beşi bulur diyorum böyle giderse ya. İnşallah olmaz da doların gitmesi her şeye zam.
Dolar on iki lirayı bulur. on gün içinde bulur yani. Ham maddeye de zam geldiği için dolar yükseldi. Şu an malzeme bulamıyoruz.
Dolar bir yükselir bir iner, bir yükselir bir iner, bir yükselir bir iner.
Doların artmasının psikolojik nedeni de var, siyasi nedeni de.
Vallahi zaten şaşırdık ki çok fazla şu anda.
Vallahi ne yapmamız lazım? Dolara, euroyu ne yapmamız lazım? Türk parasına dönmemiz lazım.
Ona çıkar bu gidişine. Omuzumu kırdı bir kere benim. Daha ne, daha ne, neyim kaldı ki daha?
Zam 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 alamayık.
Her şeye her gün zam gelir mi?
Dolarlar, eurolar gitti mi? Avan mı söndü, başın mı döndü?
Dolar şu an dokuz otuz üç. Biz de bu artışla beraber Ordu sokaklarında halkın nabzını tuttuk. İyi seyirler.
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Tedirgin kaldık artık, daha her şeyden umudumuz kesildi. Ev ekmeği zor götürüyoruz. Daha bunun hesabını sormaya gerek yok ki. Vallahi on beşi bulur diyorum böyle giderse ya. İnşallah olmaz da doların gitmesi her şeye zam. Bakkala ekmeği zor gidiyor şu anda. Millet asgari ücretle çalışıyor. Doğalgaz, elektrik, su bir buçuk milyar lira. Nasıl geçinecek? Bulması lazım. Önerisi devlet. Yani devlet çözüm, devlet bulması lazım bunu. Yani halk nasıl bulacak çözümünü? Üretim olduğu zaman çözüm gelir zaten. Bunu da devlet katkısı olarak.
Zaten hayat durdu tamamen. Her konuda durdu. Evet, marketlere giriyorsun, hiçbir şeyin yanına varamıyorsun. Bir bidon yağ yüz T L olur mu? Hayat sadece sanki durmuş bir halde. Herkes için öyle. Fakirler hep bitti ama zengin yine iyi de fakirler işi tamamen bitti yani. Alacağın şeyleri düşünüyorsun ama alamıyorsun ki. Yetmiyor çünkü. Evet, çok böyle çok nadir zorla alıyorsun. Mesela bir kilo alacağın yere yarım kilo almayı düşünüyorsun. Alamıyorsun ki canım benim. Yani resmen iç savaşı yaşıyoruz. Silahla vurulmuyor da bu şekilde vuruyorlar insanlar yani. Bildiğin savaş ediyoruz yani. Bir tanem nasıl çözülecek ki? Çünkü bir alacağım bir şey bir T L olacağı yere beş T L olmuş. Adam zaten ipin ucunu bıraktıysa sahip çıkmıyor ki millete. Millet zoruyla geçinmeye çalışıyor. Tamamen bitirdi yani. Evet, tamamen hayat durmuş bir şekilde. Durum olanlar alabiliyor ama durum olmayanlar ne yapsın ki? Bakıyorsun çevrene, o kadar mağdur insan var ki anlatamam sana. O kadar. Kira veriyor adam bir buçuk T L küsür maaş alıyor. Ne yiyecek bu adam? Bir ekmek iki T L olmuş. Ne yiyebilecek? Ne yiyecek? Yemin ediyorum sana millet aç değilse. Bakıyorum ha, çok şükür biz iyiyiz ama durum olmayan insanlar yemin ediyorum sana bir ekmek alabiliyor ya. Alamıyor bile. O kadar mağduruz ki. Ha, bu şekilde çok zor milletin hayat yaşaması. Biraz enflasyonu düşürürse aşağı düzelir yani. Evet, dolar on T L olursa ne olur hayatım? Hayat bitmiş sanki o şekilde yani.
Dolar çıkar çıkar yılbaşına kadar daha çıkacak. Paran olunca memnun olayım da öteki adama sor bir de bakalım. <laughs> Nasıl düzelir? Düzeleceği yok. Düzelmesine iki üç senemiz var. Belki o zaman düzelir.
Ya doların nereye kadar gittiğinin pek bir önemi yok. Yani dolar şöyle olmuş böyle olmuş diye hesaplamana gerek yok. Ya da insanlar şu an dolar işte Amerika'da şöyle olmuş, asgari ücret bu kadar, bununla bu kadar yapılıyor. Ya orası Amerika, burası Türkiye. Türkiye şartlarında yaşıyorsunuz. Türkiye şartlarında yaşıyoruz. Bizi de çok etkiliyor ekonomik olarak ama sürekli söylenip durmanın bir anlamı yok. Çözüm üretmek lazım buna. Nasıl bir çözüm üretebiliriz? Yani benim çözümüm üretim. Üreteceğiz, kendimiz üreteceğiz, kendimiz kazanacağız, kendimiz yapacağız. Başka yolu yok bu işin. Yani bunu zaten şu an benim söylüyor olmam bir şey ifade etmiyor. Yani bunun devlet büyüklerinin söylemesi, insanlara teşvik etmesi lazım. Yani benim söylemem hiçbir şey ifade etmez. Sadece ben söylerim, insanlar dinler, o kadar. Birey olarak bize düşen şey üretebildiğimiz kadar üreteceğiz. Bu kadar. Yani mümkün olduğunca kendimiz üreteceğiz. Dışa bağlılığı keseceğiz. Yani bu dışa bağlılıktan kastım süpermarketlere.
Memnun değilim tabii. Her şey pahalaşıyor. Euro, dolar yükselince Türk lirası da düşük oluyor. Her şey pahalaşıyor o zaman. E, ne diyeyim? Halka da kötü geliyor. Cebine vuruyor her şey. Yani e, ben buralı değilim, yabancısıyım. Ben Almanya'da geliyorum. Şimdi izindeyim biraz. E, geldiğimde şok oldum diyebilirim. İki sene önce son gelişimden şimdiye bayağı bir büyük bir fark var yani. Bayağı bir fark var. Onun için, onun için e, ne diyeyim? Ben birdenbire zorluk çekersem yani buranın halkı ne desin? Ya, onu düşünüyorum.
Yılbaşına kadar biraz daha fazla olacağını düşünüyorum. Ne yapacaksın? on liralık harcayacağın yere. Ya harcama kısıyorsun. Ee, ne yapıyorsun? Yiyeceğinden kısıyorsun ufaktan. Harcamandan kısıyorsun. Gezmenden kısıyorsun. Bazı şeyleri ondan sonra yapıyorsun. Kısabildiğimiz yere kadar. <laughs> Çözümü, çözüm yok. Çözüm hep beraber bu millet ne yaparsa o. <laughs> Yani <laughs> ben ne yaparım? Millet ne yaparsa aynen onlarla beraber devam.
Vallahi dolar ne aşağı iner ne yukarı çıkar dolar. Dolar bir yükselir bir iner, bir yükselir bir iner, bir yükselir bir iner. Daha bundan bana da olmaz. Belli olmaz. Ha, altın ha dolar. Dolar bundan aşağı ne, ne aşağı düşer ne yukarı çıkar. Ne o millette para var. Düşer de aşağı inmez.
Vallahi zaten şaşırdık ki çok fazla şu anda. Dolarla da benim pek bir işim yok ama bütün esnaf olarak alışveriş dolar bazlı zamlandığı için herkes çok zor bir günleri bekliyor, öyle söyleyeyim. Herkes marketlerde fiyatları çıkarıyor, aşağı indiriyor. Güya ucuza alıyormuşuz gibi ama maaş alıyorsun, olduğu gibi bitiyor. Hiçbir artı yapamıyoruz. Tabii ki işte maaşlarımız da artarsa çok daha iyi olur.
Dolar on iki lirayı bulur. on gün içinde bulur yani. Ham maddeye de zam geldiği için dolar yükseldi. Şu an malzeme bulamıyoruz. Malda yani sıkıntı var şu an yani. Avrupa'dan biliyorsun bu mal, ham maddeler Avrupa'dan geldiği için dolar endekste. Dolar da şu an yani dokuz otuz dokuz kırkta şu an on iki falan bulur yani. Tabii bizi herkesin etkileniyor zaten. Şu an zaten yarın Merkez Bankası'nın faiz indirimi olursa dolar tekrar bir ikiye katlar yani. Öyle düşünüyoruz. Vallahi çözüm önerimiz ne olur? Tarımı desteklememiz lazım. Bu büyük marketlere biraz fahiş fiyatlara devlet denetim getirmesi lazım. Şu an yani esnaf ağlıyor. Vatandaş zaten bir aldığını alamıyor. Peynir kilosu olmuş yirmi liradan yirmi dokuz liraya çıkmış şokta. Ben mesela peynir alıyorum. En bak ne diyorum ben şok, şoktan şoktan alışveriş yapıyorum hanımefendi. yirmi lira mis peynir alıyoruz.
Ertesi gün peynir yirmi dokuza çıkıyor, ondan sonra yirmi altıya düşüyor. Yani bu büyük marketlerin bir oyunu yani. Bunu devlet şey yapması lazım, denetim altında olması lazım. Yani şu an esnafın durumu bir daha Allah göstermez bir kapanma olursa ekonomi toptan gider. Ama dolar artacak, ben size söyleyeyim yani. Ham madde yok. Mesela şu kullandığınız ağzımızdaki maske bile dışarıdan geliyor. on liraysa şimdi on iki lira oldu. Lastiğidir şunu bunu. Yani çok zor yani durum. Yani Allah herkese kolaylık versin. Tabii ama işte ne bileyim, Allah sonumuzu hayır etsin.
Ona çıkar bu gidişine. Omuzumu kırdı bir kere benim. Daha ne, daha ne, neyim kaldı ki daha? Nereden alacağım? Nereden alacağım emekli ben iki bin üç yüz lira maaş alayım? Neyle alacağım?
Emekli adam, emekli adam ne alabilecek bundan sonra?
Ben ne diyeyim işte, ben de kırk senedir onu bekliyorduk. Şimdi elimizden aldılar. Ne mi yapmamız lazım? Başınızı değiştireceksiniz.
Ben otomobil lastik sektöründe çalışıyorum. Şimdi bir ay öncesine kadar atıyorum ticari gruplardaki minibüs lastiklerini sattığımız fiyatlar altı yüz elli liraydı. Bugünkü fiyatlar sekiz yüz yirmi beş lira oldu. Doğal olarak bu da tabii doların yükselişinden kaynaklanan bir şey. Akaryakıta iki haftada şey bir hafta içerisinde üç, iki sefer zam geldi. Yani bu insanları doğal olarak yoruyor. Yani şimdi müşteri geldiğinde bizim sunduğumuz fiyatlar insanları ürkütüyor yani. Şimdi güveni de kaybediyoruz esnaf olarak. Şimdi üç gün önce gelmiş veya bir hafta önce gelmiş fiyat vermişiz. Adam bir hafta sonra müşterimiz tekrar geliyor, fiyat alıyor ve verdiğimiz fiyatla bugünkü fiyat arasında en kötü şartlarda elli lira yetmiş lira para oynuyor. Doğal olarak da vatandaş bundan tedirgin oluyor. Yani Erdoğan'cığım diyor biz geldik de bugün lastiği geçen geldiğimizde bir hafta önceki geldiğimizdeki fiyat altı yüz elli lira örnek veriyorum. Bugün geldiğimizde yedi yüz yirmi beş lira gibi sunum yapıyorsun diyor. Yani ayağınıza geldik de fiyatı bunun için mi artırıyorsunuz gibi tepkilerle karşılaşıyoruz. Doğal olarak da yani güvenimizi de kaybediyoruz yani piyasanın istikrarsızlığından. Yani olaylar böyle yani biz abi ne olacak yani bunu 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 bizim bir şey yapma şansımız yok. Biz vatandaş olarak işte iki bin liralık çay içeriz, iki liralık çay içeriz. Otururuz arkadaşlarla sohbetimizi yaparız.
Allah Allah'ım her şey dolar üzerine olduğu için her şeyi yansıyor bunu. Alışverişlerde olsun, pazarda olsun, sanayi olsun her şeye elektriğe yansıyor. Yani onu büyüklerimiz düşünmesi lazım. Durdurması için ne yapması gerekiyorsa ellerinden geleni yapsınlar yani. Biz şimdi insan olarak biz konuşuyoruz ama elimizden bir şey gelmez.
Valla öngörü manasında öngörümüzü kaybettik. Doların dokuz otuz üçe çıkması kimseyi bana, beni hele hiç sevindirmiyor. Endişe veriyoruz. Yani dış borcumuz büyüyor. Dolar endeksli ticaret yaptığımız yerde ticaretimiz duruyor. Alım gücümüz düşüyor. Daha ne kadar yükselir onu bilemiyorum. Kararlı bir şekilde Türk parasına sahip çıkmamız lazım. O zaman dolarla hiçbir ticaret yapmayalım. Ama bu konvertibil bir ekonomide olacak iş değil. Dünya ülkesi izliyorsak bunların hepsini de yaşayacağız da, yaşa- yapmamız da gerekiyor da. Çünkü komple üretimimizi kendimiz yapmadığımız yerde ihracatla ithalatı neyle yapacağız? Dolarla yapacağız, euro ile yapacağız. O ülkelerin para birimiyle yapacağız. Doların artmasının psikolojik nedeni de var, siyasi nedeni de var.
Zam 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 alamayık. Her şeyden mahrumuk. Doğalgaz battaniyenin altında geçinemeyim. Geçinemeyim. Yardım vermeseler geçinemeyim. Zam yok. İki kuruş aylık var.
Kira veriyor.
Kiriye yetmiyor. Battaniyenin altında şekerim var, tansiyonum var, astımım var, bronşitim var. Hepsi var. Soğuğa oturayım ne yapayım? Ay her gün zam yiyeceğim. Her gün zam. Ee, zam. Gıt kanaat Şey diyeyim gene zor. He, yiyeceğim içeceğim millet ev vermese kısmım akrabam onu da el vermiyor her zaman iki kuruş aylık var diyor. Ay, aylık var ama kirayı ödemiyor. Adamdan adamdan var da kiramı ancak karşılıyor. He, kirayı kira olunca zor. Paranın adı var. Bir yüz, yüz milyon bir tulum yağ alıyor. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor. Alamayayım ki, alamayayım ki, al, alamayayım ki ucuz bulursam alayım, bulmasam alamayayım. Aha, arkadaş bir pazarda çiçek verdi. Çiçek aldım gideyim bir şey almadan pazardan. Alacaktım para yok. <laughs> Arkadaş çiçek verdi bana da gideyim. Kirada olunca, maaş az olunca zor. Her şeye her gün zam gelir mi? Geliyor her şey zamlı. Bilmiyorum, Allah hayırımız olsun.
Dolarlar eurolar gitti mi? Avan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti.